Bilerek Oyna'ya hoş geldiniz. Bugün yine hileyi gediğinden esirgemeyen iki arkadaşımızla beraberiz.
Well met.
Yine hilecilerin gani gani geldiği iki oyunla.
Pet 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 pet.
<laughs>
Cibili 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 şak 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 şak. Cibili cibili şak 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 şak.
Yani neyse.
Hadi.
Açılışı da yaptırmadı herif, o kadar çok çalışıyor ki. Neyse yani gördüğünüz gibi çok deneyecek bir şey yok. Yine muhteşem duyguların dışa vurumunu izlemeye devam ediyoruz. Bakın vuruyor yani. Burada çok sıkılacak. Burada inanılmaz sıkılacak. Dayanamayacak artık yani. <laughs> Ay. Bayılıyorum bu adamlara ya. Hissediyor hissediyor bak, çıkacağını hissediyor. Muhteşem. Bayılıyorum. Müthiş hareketler gerçekten. İşte hazır. Bir. Bir. Bir de kaldık. Acaba ne olacak? Tabii ki vurdu. Bakayım. O ona yar olmadı. Evet. Oo, geliyor. Geliyorsa ateş eder, vuramam. Niye? Çok iyiyim. Ama böyle vururum yani en kötü. Aim çalışır. Wall çalışmazsa aim çalışır arkadaş. Ne yapsın gariban? Bak. Reflekslere bak arkadaş. Ona adaleti yeterince dağıtamadın. Aa. <laughs> Hissetti hissetti. Hile olur mu? Hissetti. Yukarı çıkmış Titanic'e. Tepeden. Kate'ini arıyor. Kate'ini Leo. Hah, buldu galiba. <laughs> Ah. Artık bunlar standart hileci oldu ya. Merhaba, merhaba. Hop. İkinciye merhaba demeyecek misin? Utangaç hilecimiz. Yüzünü göstermek istemedi ikinciye. Leziz. <laughs> Evet, evet. Tabii Smoke'un arkasında hak ettiğini arıyordu adam, buldu. Bu artık ikinci yarı. Bakalım sona yaklaşmış olmalıyız.
İlk hilecimizde sona yaklaştık. Gördüğünüz gibi double kill'ini aldı. Triple kill'ini aldı. Özgüven patladı ama hemen fıst söndürdüler.
I need healing.
O kadar değil abi dedi. Ha, bu standart hileci vuruşu geliyor. Hop. Muhteşem.
Hello, motherfucker.
Standart oldu. Bu birkaç videoda var bu. <laughs> Oh bir. Hadi iki. Aa. Bu utangaç, utangaç bir hileci bu ya. Olmamış yani. Ama ikincisi daha böyle pişkin. Bu mesela 20 frag. Şimdi biraz sonra izleyeceğimiz videodaki artık 30 üstü yani. O gelene gidene, uçana kaçana. Ve gördüğünüz gibi hilecinin iyisi ısınmada belli olur. Bakın daha yani hilesini ısıtıyor adam şu anda. Isınmada küt küt. Bakın. Çekirdek çitler gibi bakın. Muhteşem. O kadar <laughs>
Surprise, motherfucker.
görmedi sanki. <laughs>
Nope. Nope. Nope.
Nope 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 piu.
Nope.
<laughs> Bakalım burada ne olacak. Ha, yine standart bir. Bayılıyorum bu adamlara. Çünkü soldan vurulmayacağına emin yani. O yüzden crosshair hemen aşağıda. Ha evet, covert operations. Bravo Six Going Dark. Aferin sana.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Ah, gerçekten bazen yorumlayamıyorum ya. İzlemek daha böyle ağzım açık izlemeyi tercih ediyorum. Bak hemen vuku buldu yine. Her videoda olduğu gibi. Fake. Fake plant. Çok iyisin abi. Ben senin bu oyundaki zekana hayranım. Nope nope nope.
Nope. Nope.
Neyse bir tane vurdu. Sen Deagle alma abi. Sen alma. Senin olayın scout falan. Ne öyle takıl. Ha? Bak yazdırdım bir puan daha. <laughs> Niye zorluyorsa. Ha bakalım Keleş ne yapacak. Bence de çıkıp hemen o dumanın içinden vur onu.
Sağda gördüm. Sağda gördüm. Geliyormuş. Küt. Haydi bakalım. Adam çıldırıyor tabii. Vurdu adam. Ha bunu bu arada <laughs>
Hakan Yavaş.
bana Hakan değil Onur gönderdi.
Hello there.
<laughs> Kendisine de selam söylüyoruz burada. Ben oynamadım ya. Bu maçta yokum. <laughs> İyi ki de yokmuşum. <laughs> Çünkü bu maçta bir hileci daha var. Yine. Muhteşem. Inspector Gadget ne yapsın ya? Ha. Hazırım. Hazır. Vurabilirim. Hazırım. Çıkacak o. Tabii. Hemen. Gariban Windsurfer'ı harcadılar. Bir de bomba kuruyor. 2 puan da oradan. Oh. Hazır. Hazır. Bu adam çok hazır. Smoke'un içine smoke atıp smoke'un içinden hop. Ne hub olduğunu biliyorsunuz. Burayı iyi izleyin. A takımı. 1, 2, 3, 4. <laughs> Yine bomba çözüyor. Aferin, sen hak ettin o bombayı. 4 adam vurdun tabii. <laughs> Çok iyi ya. Adam motive. Hop. İşte yetenek geliyor. Yetenek. <laughs> Ay, yetenek aktı aktı. Ah, yine aynı pozisyon. Ya, bir ıska, iki ıska, üçte vurdu galiba. Bakın arkadaşın nasıl koruduğunu izleyin. <laughs> Arkadaşlar hilecinin yanında bu kadar güvenerek gezmeyin. Ölürsünüz. Hileci var, hileci var. Aha, beni nasıl vurursun? <laughs> Yok artık. Aa, bir, iki, gariban. Üçüncü gariban geliyor mu? Yok artık. Ah, bak ecelini hissetti, kendi ayaklarıyla geldi. Motivasyonu tam. Üçüncüye gidiyor. Bu kadar. Araba kırıldı.
Evet, artık muhteşem finale yaklaştığımız andayız. Gördüğünüz gibi adam gözükmeden ölüyor. Ve final. Bakınız, finali tabancayla yapıyoruz. Evet. Yine harika bir videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bilerek Oyna'dan hepinize tekrar merhaba diyor ve bu videomuzu artık kapatıyoruz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve Bilerek Oyna'ya abone olmayı unutmayın. Oynadığınız oyunlarla ilgili merak ettiğiniz, işlememizi istediğiniz, öğrenmek istediğiniz konuları yorumlarda yazarsanız çok seviniriz. BilerekOyna Twitter, Patreon linklerini açıklamalarda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.